Hepinize merhaba. Az önce canlı yayın açtım ama ben çocuklara özel yaptığım için yorum kapalıymış. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu şans çarkında aboneler veriyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar açık mı bilmiyorum. Hmm, kimse yok şu an. Evet. Hmm, gelmesi, gelmeli, gelmenizi be- bekleyeceğim yani. <laughs> Kimse yok şu an. Niye girmiyorsunuz canlı yayına? Ben burada şimdi abone veriyorum. Haberiniz olsun. Söyleyeyim. Şimdi biz mesela örnek olarak çeviriyorum. Bakalım. Çıkanı yazan kişilere vereceğim arkadaşlar. Mesela çevireceğim. Boş yok bu arada. Hepsi dolu. Mesela bu neymiş? Bir abone son videosuna like. Az önce de gelmişti. Efendim. Efendim. Kaan Lord yirmi üç kırk beş. Efendim. Bu arada ismini nereden biliyorsun? Ne? Anlamadım. Adım Kaan. He tamam. Anladım. Kaan'sın tamam. Biliyorum biliyorum anladım. <laughs> Evet. Sen de yapayım mı? Merhaba var. Abone veriyorum ona göre. Veririm sana. Yedeklerimden veriyorum. Ben senin kanalını bilmiyordum. Var mıydı senin kanalın ya? Bilmiyordum. Çevirelim o zaman ne gelecek bakalım. Hmm. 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 Son videona paylaşacağım ve yorum yapacağım. Bir de sana abone olacağım. Tamam yapacağım. Bu arada senin ismine bir şeye bakacağım. Hmm, tamam. Tamam. Vereceğim. Bir kişi daha gelmiş. Hoş geldiniz. <laughs> YouTube'cum niye beş dakika içinde sonlandırmak zorundayım ben? Kapanacakmış kanalım. Ben de yine tövbe. Ee, Mini Kral Nana yazmış da. Ne demek istiyorsun anlamadım. Neyse. Bekliyorum hala yazmadınız bu arada. Ya YouTube uyarı verdi bana. beş dakika içinde sonlandırmazsanız geçici süreliğine kapanacakmış kanalım. Şimdi neyse. iki dakikam kaldı yani. Tamam kankacığım öyleymişim. Çıkabilirsin. İzlemeyeceksen çık yani. Allah Allah tövbe. Bak. He, bu başka biri. Anladım. Tamam çıkabilirsin yani. İzle. İzleme. İzle izleme. Bana ne yani. Bana sadece izlenme şeyi geliyor. İroni yaptım bilmiyor musun ya? Mizahsız yani. Mizah anlayışın yok mu senin? Neyse. Senin mizahın diyorum. Yok herhalde. Neyse. Salih Kılıç, teşekkürler. İyi yayınlar demişsin. Tek iyi sensin herhalde. Tamam yani. Kalp. Şu an elimde tuttuğum için yapamayabilirim ama. Nasıl yapayım? <laughs> Kalp yap demiş. Şöyle yapabilirim. <laughs> Ee, şöyle. Yapamıyorum. Neyse boş ver. Ben kalp nasıl yapacağım şimdi ya? Tek elimde tutu- tutuyorum yani. Şöyle yarım kalp yapabilirim. <laughs> Ya tamam linçle ya. Bana ne? Bana ne yani? Allah'ım. Tek el, tek elimde nasıl yapabilirim kalp? Bir şey değil Elif Özdemir. <laughs> Bir şey değil. Sen iste ben her zaman yaparım.
Saç rengim ne? Göz rengim ne? Saç rengim koyu kahverengi, göz rengim de kahverengi. <laughs> Kahverengi. Hitler'i desteklediğin doğru mu? Hit ne? <laughs> Ben pek bilmiyorum. Yeşil yeşil. Hmm, saçım benim saçım sarı, gözüm yeşil. Çok güzel. <laughs> Ne güzel. Bu arada ben bunu da abone vermek için bu arada açtım kanalı. Neyse. Sohbet. İsimleri ne için yazdın ki? Teşekkürler. <laughs> Lili Y T abonelerimi çekme. Şimdi kalbi tamamlamak için diye, yani evi göstermemek için şey yapmadım ama şöyle nasıl yapayım? Şöyle mi yapayım? Evet, yap. <laughs> Ben öyle daha iyi yapıyorum. Benim adım yap- yazar mısın? Yani ben yazabiliyor muyum bilmiyorum ama ım, Lili Y T abonelerimi çekme. Ha, senin adını yapayım mı dedim. Tamam, anladım, pardon. Yapıyorum. Bakalım ne çıkacak. Türk'üm. Nisanur'um ben. Adım Nisanur ya. Boş ver ya. Herkes linçliyorsa. <laughs> Bana ne linçlerler. Senin son beş videona like yap. Like atacağım Lili Y T abonelerimi çekme. beş like kazandım benden beş videona. <laughs> Gerçek yaşımı söyleyemem. Sen nereden biliyorsun beni ya? P S Timucin iki seni yapıyorum. Abone değil. Abone gelir aslında da. Olsun, like vereceğim sonra. Like atacağım yani, o da iyidir. Boş ver. İstersen bir daha da yaparım. Yok, küçüklükle ne alakası var? Aa, bonus geldi. Sana bunların hepsini vereceğim bu arada, haberin olsun. Azat Tuygun, sana da yapıyorum. Bu arada şimdi veremem. Yayından sonra vereceğim, haberiniz olsun. Yayından sonra yorumlara bakarak vereceğim. Belki başka şeyler de veririm yani istediğim. Belki abone de veririm size, bilemiyorum.
Aile iznim var canım. İki yıldır YouTube'da kanalım var. Hmm, bu arada neyse. Ee, ben lütfen yazmışsın. Miss Pig kullanıcı mı yazmışsın ne? Neyse. Sana veriyorum. Teşekkürler Cheers işte fan. Çok teşekkür ederim. Sana da aynı gel. Sana da. Yo, yedi yaşından beri değil. Sana ne ya? Evet. Başka isteyen var mı bakayım? Sen bilirsin. Verebilirim de. Her küfret bir de sana mı yapacağım? Sana yapmayacağım vallahi. Hiç boşuna uğraşma. Bilmem, sana yaparım yani. Sen benim arkadaşımsın. Sana yaparım da başkalarını bilmiyorum. Van'dan ara Icardi sana yapıyorum. Bu arada size yani istersen iki üç abone de verebilirim yani, haberiniz olsun. altı tane yedek hesabım var yani. Bir abone son hmm, videosuna bağlantı kopyalayacağım, bir de yorum yapacağım. <laughs> Kalp atmış. <laughs> Ben de sana kalp yapıyorum. Gerçekten sosyal deneyimi, deneyimiydi. Özür dilerim YouTube uyarı. Ben seni kötü bir zannetmiştim. Özür dilerim. Tamam, seni de yapıyorum hemen. Herkes yazıyor ya, ben bu kadar izlen şey olacağını düşünmemiştim. <laughs> Tamam, vermeyeceğim Lili. Lili diyorum direkt kısaltmasında. <laughs> Son beş videosuna yorum. Tamam. Bu arada üzülmeyin eğer az şey geldi diye. Siz, ıı, isterseniz başka şeyler de verebilirim. Vereceğim ya. Tamam, sana bir daha vereyim mi? Kaan. <laughs> Hadi veriyorum bari. Geri yapalım, olur. Geri takip. <laughs> Ee, bir abone. Bir abone. İki abone vereceğim sana o zaman. Kaan. <laughs> Tamam, vermem o zaman. Sosyal deney değil diyorsa. Sen ne yapıyorsun ya? Çok komik mi sanıyorsun kendini? Şimdi anne <laughs> yayındayım. <laughs> İnsanlar var yani. <laughs> <laughs> Şimdi sana bir daha yapıyorum o zaman. Chase işte falan yapıyorum bakalım. Trolleyip yapıyor, durup duruyorsun.
Beş dakika içinde son sonlandırmazsanız kanalın kapanacakmış.
Anne o kullanıcı şaka yapıyor.
He.
<laughs> Bir abone vereceğim sana tekrar. Böyle. Biliyorum biliyorum. Yalan söyle. İlk başta dedim gerçek zannettim. Kullanıcı olduğunu bilmiyordum. Ya bak YouTube'u yer. Eğer gerçek söylüyorsan veririm ama gerçek söylemiyorsan spamlarım bak. Gerçek diyorum. Sana yaptım. Çeyir, çeyir işte <laughs> Ay İngilizcem kötü benim. Sana yapmıştım az önce. <laughs> Bir abone vereceğim sana. Bana yapar yapmış. İyi tamam. O zaman çıkabilir misin yayından? Tövbe yarabbim. İnsanların şeyini bozuyorsun. Anlamıyorum ki. Böyle. Hmm, maşallah ben kimse izlemeyeceğini zannettim ama herkes geldi. Yani çok teşekkürler. Ama şimdi olamam, yayındayım. Çıkamam yani. Arkadaşlar ben yayını burada kapatmak zorundayım. Bir daha gene açacağım. Görüşürüz. Biraz yani birazdan vereceğim abonenizi bir süre. Bugün veririm yani. Görüşürüz.
Aç köpek.
Bye bye.